Arkadaşlar merhaba, ben Gül. BİM üç Eylül kataloğu çıktı. Birlikte inceliyoruz. İlk sırada Thomas Mandal Toka var. İkili fiyatı kırk sekiz elli. Katlanabilir kutulu fırça seti geliyor. altı adet fırçadan oluşmakta. yüz otuz beş lira fiyatı. Caselli renkli sporcu büstiyer çeşitleri yetmiş dokuz elli. Dudak koruyucu farklı renk seçenekleri ile kırk yedi elli. Makyaj çantası çeşitleri de var. Bunun fiyatı da doksan dokuz lira. Mum çeşitleri geliyor. Fiyatı elli dokuz elli. Yüz bakım serumu çeşitleri de mevcut. elli dokuz elli bunun fiyatı da. Bambu çubuklu oda kokusu çeşitleri var. seksen dokuz elli. Nemlendirici yüz bakım kremi fiyatı elli dokuz elli. Deodorant çeşitleri fiyatı otuz iki elli. Nicoletta genç kız alıştırma sütyeni yetmiş beş lira. İkili kadın slip fiyatı elli dört elli. İkili pant pantolon çorabı var. Fiyatı otuz yedi elli. Caselli fermuar detaylı sütyen yüz doksan dört elli. Penti kilotlu çorap fiyatı elli dört elli. Çift kaplan kilot kadın için yüz elli dokuz elli. Üçlü kadın soket çorabı var elli üç elli. Çift kaplan ribana ip askılı atlet kadın fiyatı doksan beş lira. Çift kaplan markasından ribana erkek atleti fiyatı da yüz beş lira. Çıt çıt toka seti geliyor, fiyatı yirmi dokuz elli. Forever mini tost lamba çeşitleri var, elli dört elli fiyatı. Nature Love Touch ve üçlü lastik toka seti farklı renk seçenekleriyle fiyatı elli dokuz elli. Kız çocuk diz altı dantelli çorap çeşitleri de mevcut, fiyatı yirmi dokuz elli. Parfüm elli mililitre seksen dokuz lira. Kız ve erkek çocuk atleti yetmiş dokuz lira. Soket erkek çorabı elli dört elli. Küçük boy altılı mandal toka çeşitleri geliyor, fiyatı da otuz beş lira. Stil ayakkabı temizleme solüsyonu yüz mililitre, fiyatı on sekiz yetmiş beş. Stil hazneli parlatma süngeri on dokuz elli. Lionesse sırt banyo kesesi elli beş lira. Stil spor ayakkabı temizleme süngeri yirmi iki elli. Bolero yoga çorabı kadın için otuz sekiz elli. Göz nuru çocuk üç D çorap çeşitleri yirmi dört elli. Lionesse eldiven banyo kesesi elli beş lira. Yörükoğlu az yağlı yoğurt üç kilogram fiyatı yetmiş dokuz elli. Aknaz yarım yağlı tost peyniri mevcut bin beş yüz gram fiyatı da iki yüz kırk dokuz lira. Dost laktozsuz yoğurt yedi yüz elli gram fiyatı yirmi dokuz elli. Onur yarım yağlı dilimli tost peyniri bin gram yüz seksen dokuz lira. Dost çikolatalı pastörize süt bir litre fiyatı otuz iki elli. Meyve suyu çeşitleri var. Tekli fiyatı altı elli. Sarelle kakaolu fındık kreması yedi yüz gram yüz otuz dokuz lira. Alpro bademli içecek bir litre yetmiş dokuz elli. Lipton soğuk çay, yeşil çay ve çilek aromalı yirmi yedi elli. Sek soğuk kahve çeşitleri var yirmi sekiz elli. Pınar bir litre süt yirmi bir doksan. Züber çilekli kakaolu meyve bar altmış dokuz elli. Nesquik çikolatalı içecek tozu dört yüz yirmi gram, bunun fiyatı da seksen dokuz lira. Poşetli bütün piliç bin gram yetmiş lira. Banvit piliç nugget bin gram seksen dokuz elli. Patito tırtıklı patates cipsi çeşitleri otuz bir elli. Doktor Oetker puding üçlü fiyatı kırk yedi elli. Namet soslu dana döner üç yüz gram fiyatı yüz dokuz lira. Süper Fresh çıtır toplar elli beş elli. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.